Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum şu anda birazcık şuralarımda bir ışık patlaması oluyor olabilir. Ama elimden gelen hiçbir şey yok. Çünkü odada yüzüme vuran tüm ışıkları kapattım. Ona rağmen en gölge halimiz bu şekilde. Bugün neden bahsedeceğiz zaten biliyorsunuz. Ben Instagram'dan eğer beni hala takip etmiyorsanız aşağıda yazan kullanıcı adlarından takip edebilirsiniz. Orada bahsetmiştim ki İngilizce kursuna gidiyorum hafta sonu demiştim ve A2 kurundayım demiştim. Ve daha sonrasında A2 kurunun final sınavı olduğunu ve B1'e geçiş yaptığımı söylemiştim. Sizler de çok merak ettiniz, dediniz ki Bengisu İngilizceni nasıl geliştirdin? Ben de isterdim bu video Cambly'den sponsorlu olsun ama işte kimse bir Duygu Özaslan olamadığı için. <laughs> İngilizcemi nasıl geliştirdim? İngilizcem zaten benim A2 seviyesindeydi. Amerikan Kültür Dil Okullarına gidiyordum ben. İngilizcem zaten A2 seviyesindeydi. Ben seviye tespit sınavına girdim ve A2 olduğum ortaya çıktı. A2'den başladım ve dediğim gibi B1'e doğru ilerledim. Fakat araya pandemi girince benim İngilizcem allak bullak oldu. Ama pandemiden sonra tekrar kur başlayınca birazcık daha ileri seviyeye gitmeye başladım diyebiliriz. Peki ben bunun için ne yaptım? Aslında evde pek bir şey yapmadım. Çünkü İngilizce öğrenmek için evde yapılanlar kısmını ben zaten rutin olarak yapıyordum. Nasıl yani? Mesela ben Vis a Vis dizisini izlemeyenler varsa İspanyolca o dizi ve İspanyolca izleyerek, Türkçe altyazılı izleyerek İspanyolca birkaç kelimeyi öğrendim mesela. Bunu İngilizceye de uyarlayabilirsiniz. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. İngilizce izlerken Türkçe altyazıda kelimeleri yakalamaya çalışabilirsiniz. Ayrıca bunu yaparken sizin diziye olan dikkatiniz de dağılmıyor. Tecrübeyle sabit. Ha Bengisu yok ben öyle uğraşamam falan derseniz de eğer Netflix izliyorsanız Netflix'in bir eklentisi var. Şu yanıma koyacağım eklentinin fotoğrafını. Onu Chrome eklentisi bu arada, Google Chrome kullanıyorsanız ve oradan Netflix izliyorsanız Netflix'i kullanmaya başladığınızda bu eklentiyi etkinleştirdiğinizde otomatik olarak mesela diyelim ki siz İngilizce bir dizi izliyorsunuz. Türkçe altyazısı var ya da tam tersi yapıyorsunuz. Türkçe dublajlı izleyip İngilizce altyazılı izliyorsunuz. Durduruyorsunuz mesela. Bir kelimenin üstüne tıklıyorsunuz. Kelimenin anlamı nedir? İşte kelime nerede nasıl kullanılır vesaire gibi size bilgiler veriyor. Yani altyazı kısmında size İngilizce ya da farklı herhangi hangi dilde istiyorsanız eğitimde veriyor diyebiliriz. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Ayrıca ben Duolingo çok kullandım. Duolingo'yu mesela canım sıkıldığında çok fazla açıp böyle kelime Öğrendiğim, cümle kurduğum oldu. Duolingo'da bir uygulama. Onun dışında kendi dil okulumun bana verdiği bir çalışma alanı vardı İngilizce için. Onu çok kullanmadım. İlk başlarda kullanıyordum ama daha sonra beni sarmadı, mantıklı bulmadım ve kendi yöntemlerimle devam ettim. Ne yaptım? İngilizce kitap okumayı çok severim ben. A1 seviyesinde kitaplardan başladım. Şu an neredeyse B1'e kadar İngilizce kitap okuyup anlayabiliyorum. İngilizce kitaplarım var. Eğer isterseniz onları da size önerebilirim. Ayrıca benim Bengisu Sezer isimli Instagram hesabımda IGTV bölümünde İngilizce öğretmeni olan kuzenimle birlikte yaptığımız İngilizce üzerine bir sohbet var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi önemli olan dizi izlemek, kitap okumak ve o bahsettiğim İngilizce eklentiyi çalıştırıyor olabilmek. O gerçekten çok yararlı. Onun dışında ekstra bir şey yapmak istiyorsanız tabii ki de çok fazla yöntem mevcut. Mesela hello, merhaba atıyorum ya da sit down, otur. Yazarsınız bir kağıda, buraya hello yazarsınız, buraya merhaba yazarsınız. Önce İngilizcesi sonra Türkçesi olacak şekilde küçük küçük post-itlere ya da kağıtlara bunu yazıp çalıştığınız ve sürekli gözünüzün oraya gittiği alanlara koyabilirsiniz. Mesela benim en çok gözümün gittiği alan neresi oluyor? Çalışma masam oluyor, bilgisayarımın sağı solu oluyor ya da başucum oluyor. Oralara çok fazla böyle gözünüzün gün içerisinde baktığı yerlere bu şekilde post-itler yapıştırarak daha çok aklınızda kalmasını sağlayabilirsiniz. Ama en önemli konu şu, şuna değinmek istiyorum. Bana hep derlerdi ki ya tamam her şey okey de yani gidip yabancı bir ülkede yaşayıp ya da yabancı bir arkadaşla konuştuğunda daha hızlı öğreniyorsun falan diyorlardı. Ben de şöyle yapıyordum. Bu gerçekten doğruymuş arkadaşlar. Çok yargılıyordum ama doğruymuş. <laughs> Nasıl bir şey gerçekleşti? Şöyle oldu. İngilizce kursundaki arkadaşlarımla İngilizce konuşmaya başladım. Dedim ki sizinle Türkçe konuşmayacağım, İngilizce konuşacağım. Zaten kursumuz da speaking yani konuşma üzerine kuruluydu neredeyse. Konuştukça gerçekten dur bu neydi, internetten bakıyorsunuz ya, o gerçekten öğretiyor size. Konuşmanız gerçekten gerekliymiş. Cambly biliyorsunuz ki çok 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 iyi ama birazcık ücreti, maliyeti olan bir uygulama. Onu kullanabilirsiniz. Keşke bir indirim kodum olsaydı size söyleseydim. Onun dışında benim başıma geçen hafta şöyle bir olay geldi. Biliyorsunuz ki ben Yuvamız İstanbul Anaokullarında çalışıyorum, İBB'nin. Ve bizim anaokuluna karşı sınıfıma, yani 5-6 yaş sınıfına bir yabancı uyruklu çocuk geldi. Aslında Arap uyruklu yanlış bilmiyorsam ama İngilizce konuşuyor ve çocuk 5 yaşında çatır çutur İngilizce konuşuyor ve bu durumda ne olursa olsun en azından A2 seviyesinde çocuğa evet şimdi şunu yapacağız, hadi şunu şunu yapalım gibi cümleleri söyleyebilmeniz, konuşabilmeniz gerekiyor. Çocukla iletişim kurdum ve beni anladı. Ben de onu anladım. Yani Gerçekten 5 yaşındaki bir çocukla İngilizce konuşmak o kadar büyük bir haz verdi ki bana, size anlatamam. Çünkü bu hem sizin yapabildiğinizi ortaya koyuyor hem de iletişim becerilerinizi yükseltiyor. Gerçekten konuşmanın önemli olduğunu söylemeye çalışıyorum yani burada. Onun dışında benim yaptığım başka hiçbir şey yoktu. Dediğim gibi kursa gittim. Çünkü ben kursa gitmeden biliyorsunuz öğrenemiyorum. Eğer beni uzun zamandır takip ediyorsanız yapamıyorum. Ondan dolayı da kursa gittim ve oldukça faydalı oldu. Ama şu anda çok fazla yoğun olarak çalıştığım için, okuduğum için, çalıştığım ve okuduğum için ekstra bir İngilizce kursuna hafta sonumu ayıracak vaktim maalesef yok. Bundan dolayı dondurdum. Bilmiyorum, her an geri dönebilirim. İngilizceyi seviyorum çünkü ama kullanmadıkça maalesef körelen bir dil. İngilizce değil sadece, tüm diller kullanmadıkça köreliyor. Ana diliniz hariç. Bundan dolayı okul öncesi öğretmenlerine de en azından A2 seviyesinde İngilizce öğrenmelerini kesinlikle tavsiye ediyorum ve verdiğim uygulamaları yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bol bol uygulama indirin bu arada. Onlar gerçekten çok önemli. Telefonunuzu İngilizce kullanmak da çok büyük bir avantaj bu arada. Onu da söylemeyi unutmayayım. Ben şimdilik burada videoyu kapatayım. Hepinizi öpüyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Lütfen. Destek atın. <laughs> Hoşça kalın.